Ülkemiz karayollarında her otuz dakikada meydana gelen elli trafik kazasında bir vatandaşımızın hayatını kaybettiğini, on vatandaşımızın yaralandığını ve kazalardaki ölüm oranının Avrupa'da on, Amerika'da on altı misli fazla olduğunu, her bin ilkokul öğrencisinin yalnız yüzde on yedisinin yaya geçidini doğru kullanmayı bildiğini biliyor muydunuz?
No, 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 no fire, no fire. I, I wanna feel the music higher and touch the sky. No love, no love, you drive me crazy. You're crazy, boy. I wanna live with you. A deja vu.
I don't wanna lie, I'm feeling so blue. So take me away, so take me with you. Come on. Hey, mystery girl, I'm falling for you. I'm living tonight, the last deja vu.
No, no, no.
Bu sesi duyduğunda artık çok geç olabilir. Bu sesi duymamak için trafikte her an sorumlu davran.
I don't wanna lie, I'm feeling so blue. So take me away, so take me with you.
Uf, kim otuz saniye bekleyecek? Araba da gelmiyor zaten. Beklemeden geçmek iyi fikir.
Bekle, otuz saniye kaybet ya da boş ver her şeyini kaybet.
No, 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 no fire, no fire. I, I wanna feel the music higher and touch the sky. No love, no love, you drive me crazy. You're crazy, boy. I wanna live with you. A deja vu.
Çocuklar, trafik kurallarına uymak hepimizin görevi. Bu kurallara uyarak insanlara örnek olmak da bizim görevimiz. Ve biz diyoruz ki,
Hayatınıza dur demek istemiyorsanız kırmızı ışıkta durunuz.
Uymazsan trafik kuralına, uyarlar hazır olan imama.
çiğnemezsen kuralı ne ölü olur ne yaralı.
No, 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 no fire, no fire. I, I wanna feel the music higher and touch the sky. No love, no love, you drive me crazy. You're crazy, boy. I wanna live with you. A deja vu. No, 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 no fire, no fire. I, I wanna feel the music higher and touch the sky. No love, no love, you drive me crazy. You're crazy, boy. I wanna live with you. A deja vu.